Selin iki ay yoğun bakımda kaldıktan sonra e, eve taburcu oluşumuz yaklaşık kırk kilo civarında ve e, bitkisel hayatta yarı yaşıyor, yarı yaşamıyor. Bası yaralarıyla beraber böyle teslim aldık. Sonra bir tedaviye ulaştırdık. E, ama ellerimizde inanılmaz derecede kontraktür vardı. Hala bilincimiz yoktu ve e, ellerimizdeki kontraktürler bilinç olmadan düzelmiyordu maalesef. Bu hastanede septik şoka uğradık e, ve tamamen e, daha da kötü bir durum içerisine girdik. yetmiş iki saat bekledik bu durumdan kurtulmak için. Çok şükür Selin güçlü kalbi iki yüz on beş nabızı atlattı. Bu durumdan kurtulduk. E, kurtulmamız yaklaşık bir ay kadar, bir buçuk ay kadar sürdü. E, Selin burada üçüncü, dördüncü ayında. Sonra tedavi buldum. E, beyin tedavisi. Bu tedavinin adı T M S idi. Şu anda bu videoda T M S tedavisi alıyor Selin. Ve, e, beyin E E G'miz altı yedi çıkmıştı. E, bu tedaviyi alarak beş ay boyunca bu hastanede, e, sekiz dokuz alfa düzeyine ulaştık E E G'miz. Ve artık Selin'in bilinci, e, yerine geldi. E, hocalarımıza çok teşekkür ediyorum bu tedaviyi bize sağladıkları için.
Aşkım, şimdi sana soruyorum.
Şimdi bu, e, videolarda Selin'in bilişsel videoları, e, bilişsel uyarılara verdiği cevaplar ve bilincimizi oluşturduk.
Az önce sorduğum. Senin adın Melike ise iki kere, Selin ise üç kere gözünü kapat.
Sonrasında beş ay sonra artık eve taburcu olduk. Bilinci oluşturduktan sonra. Gördüğünüz gibi ilk videoyla bu videoların arasında inanılmaz farklar var. Selin ciddi şekilde, e, çabalarımla kilo aldı. E, ek takviye gıdalar, e, verdim eşime. Hem beynine iyi gelecek, anti-inflamatuar,
So you see, I know
anti.
just what you've been through. And
Sonrasında oturma çalışmalarına başladık. Oturma çalışmalarından sonra tekerlekli sandalyeyle koridorlarda gezmeye başladık. Ve giderek gelişme sürecimiz devam etti. Şimdi son geldiğimiz aşama Selin'in, e, komut alarak kolunu oynatması oldu.
Tamam, tamam anladım. Anladım. Serbest bırak şimdi. Serbest bıraktım.
Ve biz şu an on üçüncü aydayız.
Değil mi? Serbest bıraktın mı kolunu?
Trakeostomimiz çıktı ve ilerlemeye devam ediyoruz.
Şimdi kapat bakalım.
Ta ki Selin iyileşene kadar.
Şimdi kapat kolunu.
E, umarım, e, bu video hastanız ne kadar kötü durumda olsun, olursa olsun, e, size fayda sağlayacaktır.
Çek bakalım kolunu. Çek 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 çek. Aferin sana. Aferin sana aşkım.
Size umut olacaktır.
Hadi bir daha serbest bırak.
Asla mücadelenizi bırakmayın.
Serbest bırak.
E, günün birinde başaran e, siz olacaksınız.
Serbest bırak. Aferin. Şimdi çek.
Yeter ki inanın, verdiğiniz mücadele takdiri Allah'a bırakın.
Çek kendine doğru. Çek aşkım kendine doğru.
E, moralinizi bozacak yorumlara kapatın kendinizi.
Çek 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 çek. Çek bebeğim. Çek Selin.
E,
Çek aşkım. Son bir kere daha hadi.
zaman zaman olacaktır e, olumsuz cevaplar.
Çek bakalım.
Bu cevaplara kulak asmamanız gerekiyor.
Yoruldun mu?
Daha çok e, mücadele edip onlara e, hastanızla kendinizi e, ispat etmeniz gerekiyor ki sizlere inansınlar.
Çek bakalım. <laughs> Hadi yaparsın yaparsın.
Ama önce kendinize inanın, sonra hastaya inanın.
Evet, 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 evet.
Tabii ki en önemlisi Allah'a inanın. E, Allah ol der olur.
Harikasın bebeğim. Harikasın aşkım.
E, bu videoyu dediğim gibi e, ilk halinden son haline kadar gelen e, gelişmelerimizi
Hadi bir daha yapalım. Woohoo! Harikasın bebeğim. Harikasın aşkım.
e, aktarmak için çektim. Sizlere umut olmak için çektim.
Hadi bir daha.
Daha e, aşamalarımız var.
Hadi bir daha. Kapat şimdi. Çek kolunu çek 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 çek.
Şu an biz bu aşamadayız. Ama daha iyisini, çok daha iyisini yapabileceğimizi biliyoruz.
Çek kolunu aşkım. Çek kolunu bebeğim.
Teşekkür ediyorum. E, buradan bize destek olanlara, destek olacaklara.
Çek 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 çek.
Çünkü tamamen e, halk sayesinde e, eşim bu tedavileri alabildi. O yüzden e, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Harikasın.
Allah razı olsun.
Harikasın.
Allah'a emanet olun.